Yine bir deneme yanılma sorusu. Eşitsizlik var işin içinde, rakamlar var. Yani temel kavramlara veya eşitsizliklere dahil edilebilecek deneme yanılma içeren bir soru. Kolay bir soru ancak birinci sorudan daha fazla vakit istiyor. Verilen bilgileri kullanarak tabii süreyi kısaltmamız lazım. O yüzden A, B, C bir sıralamamız lazım. Bunların rakam olduğunu biliyoruz. Bakın şunlar sadeleşirse A'nın B'den büyük olduğunu buluruz. Bunları silelim. Bunlar sadeleşirse de C'nin A'dan büyük olduğunu buluruz. Demek ki bunların sıralaması B, A, C. En büyük C, en küçük B. Burada BC dikkatimizi çekmeli çünkü aralığı dar. 45 ile 50 arasında iki rakamı çarptığımızda 45 ile 50 olacak. Bunları denediğimizde 6 kere 8'in bunu sağladığını görüyoruz. B 6, C daha büyük olduğu için 8. A yerine öyle bir rakam koymalıyım ki 45'ten küçük, 50'den büyük olsun C ile ve B ile çarpıldığında elde ettiğimiz sayılar. 7 koysak 7 kere 8 56, bakın sağladı. Yine 7'yi buraya koyduğumuzda da 6 kere 7 42 sağladı. O halde bu sayılar 6, 7 ve 8'miş. Bunların toplamı sorulmuş. 6, 7 daha 13, 8 daha 21.